Kamp tutkunları için hazırladığımız Kamp Rehberi serisinin on üçüncü videosu ile sizlerleyiz. Umarız heves ettiğiniz kampçılık konusunda sizlerin bu olası tutkusuna yön verebilir, doğada keyifle vakit geçirdiğiniz yeni anılarınıza da vesile olabiliriz. Su, en önemli hayat kaynağımızdır. Bir günü yemeksiz kolayca geçirebilirsiniz. Fakat yirmi dört saat boyunca hiç su içmemek, hem fiziksel hem de zihinsel gücünüzü tüketecektir. Öyle ki hidrasyon olmadan geçirdiğiniz üç günün sonunda vücudunuz kendini kapatacaktır. Vücudumuz günde yaklaşık iki litre suyla kan dolaşımını, sindirimi, vücut ısısını ve daha birçok önemli işlemi gerçekleştirir. Hayatta kalmak için bu derece önemli olan suyu, biraz bilgi birikimiyle yaşadığımız gezegendeki neredeyse her ortamda bulabilirsiniz. Bu videoda sizlerle doğada kamp yaparken işinize yarayacak, belki de hayat kurtaracak su bulma yöntemlerini ve bulduğunuz suyu filtreleme, arıtma yöntemlerini paylaşacağız. Şayet doğada bulduğunuz suya filtreleme işlemi yapmazsanız, zararlı bakterilerin vücudunuza girmesine de sebep olabilirsiniz. Doğada ilk aklımıza gelen su kaynakları, akarsu, nehir ve göller ile başlayalım. Akarsular, suyun hareketi bakterilerin kümelenmesine olanak vermediği için aralarında en iyi seçenektir. Nehirler ise genellikle yukarı havzadan çok fazla kirlilik taşır. Göl ve göletlerde ise su durgun olduğundan bakteri yoğunluğu oldukça fazladır. Yağmur suyunu toplamak ve içmek, bakteriyel enfeksiyon riski olmadan su almanın en güvenli yollarından biridir. Yalnız bu durum, vahşi ve kırsal alanlarda geçerlidir. Şehir merkezlerinde ise yağmur suyu kirli olacaktır.
Yağmur suyunu toplamanın iki ana yöntemi vardır. Birincisi, yanınızda bulunan kapları yağmur yağdığında doldurmak, ikincisi ise suyu muhafaza edecek temiz bir kumaşı uçlarından ağaçlara bağlayıp su birikmesini sağlamaktır. Sabahları, güneş doğmadan önce, çimenler üzerinde biriken çiğ damlaları ince bir bez yardımıyla toplanır. Kullandığınız bez, yeterince ıslandığında bir kaba sıkılarak ihtiyacınız olan su temin edilir. Yalnız zehirli bitkilerden çiğ toplamadığınızdan emin olmalısınız. Meyveler, sebzeler, kaktüsler, etli bitkiler, hatta kökler bol miktarda su içerir. Bitkileri toplayıp bir kaba koyup sularını alabilirsiniz. Bu yöntem özellikle meyve ve bitki örtüsünün bol olduğu tropikal ortamlarda daha geçerlidir. Örneğin Hindistan cevizi mükemmel bir hidrasyon kaynağıdır. Bir başka yöntem kar ve buz, mükemmel bir su kaynağı sağlar. Fakat her zaman arıtılmalıdır. Herhangi bir işlem uygulamadan direkt olarak kar ya da buz yemek sizin için olumlu sonuç vermeyecektir. Bu durum vücut sıcaklığınızı düşürecektir. Sonrasında sizi sıcak tutmak için hızlanan metabolizmanız ise sizin tam aksine susuz kalmanıza neden olacaktır. Kar ya da buzu en içilebilir tat ve kıvamda olmasını sağlamanın yolu ise bir miktar su ile karıştırıp karın tamamen erimesini sağlamak olacaktır. Bu şekilde eriyen karı kaynatıp arıtma işlemi yaptıktan sonra tüketebilirsiniz. Şayet eritmeden kar ya da buzu doğrudan ısıtırsanız bu kavrulup tadının kötü olmasına sebep olacaktır. Deniz kıyısında ve geniş bir kumsalda kamp yapıyorsanız, denizden karaya doğru en az yüz metre iç kısımda kumu kazdığınızda az tuzlu ama içilebilir su bulabilirsiniz. Yine deniz kenarındaysanız ve su kaynatacak bir kabınız varsa, içilebilir su temin edebilirsiniz. Bunun için deniz suyunu kaynattığınız kabın üstüne temiz bir bez koyduğunuzda, kaynama ile beraber buhardan ıslanan bezi sıkmak suretiyle su elde edebilirsiniz. Bahsini ettiğimiz bu farklı yöntemlerle temin ettiğiniz suya, ilk başta söylediğimiz gibi herhangi bir arıtma, filtreleme işlemi uygulamazsanız, zararlı bakterilerin vücudunuza girmesine sebep olabilirsiniz.
Bu arıtma yollarına gelince bunun üç farklı yöntemini sizlerle paylaşacağız. İlk yöntemimiz kaynatma. Kaynatma işlemine başlamadan önce suya filtreleme işlemi uygulayarak şayet varsa suyun içinde yer alan tortuyu ayırabiliriz. Bu işlemi temiz bir tülbent ya da bez yardımıyla yapabiliriz. Filtreleme sonrası kaynatma işleminde ise suyu kaynamaya başladıktan itibaren on dakika daha kaynatmaya devam ederseniz mevcut bakteri ve virüsleri öldürmüş olursunuz. İkinci yöntemimiz güneş arıtması. Güneş ışınları suyu arındırmak için kullanabileceğiniz doğal bir yöntemdir. Temiz bir kap içindeki suyu altı saat süreyle güneşte bıraktığınızda içerisindeki bakteri ve mikropları öldürmüş olursunuz. Üçüncü yöntem ise kimyasal arıtma. Bu yöntemde dezenfektan kullanarak suyun içindeki zararlı mikroorganizmaları öldürebilirsiniz. Ancak bu yöntemde kullandığınız su ve dezenfektan dozajlarını doğru miktarda ayarlamak çok önemlidir. Özetle sıraladığımız altı farklı yöntemden herhangi birisi ile elde ettiğiniz suyu sırasıyla önce filtreleme, sonrasında üç farklı arıtma işleminden tercih ettiğinizi uygulayarak içilebilir kıvama getirip tüketebilirsiniz. Toparlayacak olursak, sizlere vücudunuz için en hayati unsur olan suyu farklı ortamlarda farklı yöntemler ile nasıl temin edeceğinizi ve bu suya nasıl filtreleme ve arıtma işlemi uygulayıp içilebilir hale getireceğinizi anlatmış olduk. Videomuz sonlanırken sizden ricamız, şayet hazırladığımız içerikten hoşnut kaldıysanız beğenmeyi unutmamanız, varsa ilgilenebilecek arkadaşlarınız ile de paylaşmanız. Kampçılık konusunda hazırlayacağımız yeni ve güncel içeriklerimizi kaçırmamanız için de bizi takip edip takipte kalmanızı tavsiye ederiz. İyi kamplar! Bu arada Kamp Rehberi serimizin on dördüncü videosunda doğadaki beş zehirli bitki ile ilgili olarak sizleri bilgilendireceğiz.